Ne oluyor burada? Es importantes. Kalçaları eritelim. Arka bacak çalışalım biraz diyor. Hayır diyor ki bu hareket çok önemli diyor. Aslında bak pis bir yere geldim. Pis ama dokusu şahane. Kendinden bir orijinalliği var. Onu da hep birlikte gezerken göreceğiz. Yeşil yansın diye şu tuşa basıyorsun. Aha da yandı. Çok gelişmiş ya Uruguay. Bizi mi kandırdılar ne? <laughs> Anlamadım. Şehre geldik. Şeyden beter, köyden beter. Bak üstüme üstüme sürüyor. Ciao amigo. Bien. Todo bien. Çekme lan diyor. Burası bizim mahalle diyor. Bizim bölgemiz diyor. Todo bien. Geçtim. Döviz bozdurmaya geldim. Bir tane abi var. Hem oraya bakıyor hem oraya bakıyor. Çift taraflı kullanıyorlar abi burada. Başka yere mi kaynasak? Bir de böyle bir şey var burada. Pasaportsuz sakın gelmeyin abi. Pasaportunuz olmayınca dövizcide para bozduramıyorsunuz. Güvenlik amaçlı böyle bir şey almışlar. Böyle bir şey öngörmüşler. Pasaport olmadan olmuyor bu işler. Evet, rezil oldum. Pasaporta gerek yokmuş. Adam por favor dedi. Pasaportunu <laughs> vermeyebilirsin dedi. Rezil ettiler beni burada. Demek ki böyle bir şeye Uruguay'da ihtiyaç yok. Aa hayır, Kolonya'da. Orası da Uruguay. Kolonya'da abi istedi. Pasaport istedi. Vallahi istedi. Kanıtlarım var. Pasaportun olmazsa dedi. Kardeşim bozduramazsın parayı dedi. Şimdi orası Uruguay sınırları, burası Uruguay sınırları değil mi? Çok değişik işliyor abi adalet sistemi. Bir de beğenmiştik, bazı yerlerini beğendiğimiz için. Biliyor, her yerde var. Her yerde var. Bunları engelleyemiyoruz. Hayat bozuyor psikolojileri. Her yerde çekim yapamıyorum. Bence Montevideo'nun gettosundayım.
Böyle ıslıklar, kuşlar, kelebekler, güvercinler falan <laughs> havada uçuşuyor. Ama kavgalar mavgalar, böyle ıslıklar, değişik şeyler dönüyor yani mahallede belli. Görüyorsun değil mi aksiyonları? Görüyorsun. Mesela bari. Hola, buen, buen. Buralara girmek de ister yani. Hayda. Hangisi ki? Anahtara bak, şekilli şüküllü. Anasını satayım. Sanki Beyaz Saray'a giriyoruz çıkıyoruz ya. Hani en gelişmiş ülkeydin? Kime karşı bu önlem? İşe bak kardeşim. Evet. Parque Rodo. Parque Rodo. Yani Rodo Park'tayız. Redo, Rodo, Rodo. Rodo Park'tayız. Şuradan bir müzik sesi geliyor. Burada buraya girilebiliyor mu acaba? Gideceğiz, göreceğiz bakalım. Ben.
Bueno, dale. <laughs> ¿Todo bien?
Todo bien.
¿Qué estás filmando ahí? ¿Eh?
No español.
No hablas español.
No, no español. Just I can speak English.
¿De dónde eres? Where are you from?
I'm from Turkey.
Turkish.
Turkey, right? Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Uh,
What are you doing here? Like you do movie?
uh, I guess I want to YouTuber.
Kind of?
Maybe, maybe one month later.
You film You filmmaker?
I'm preparing now.
You preparing?
<laughs> Yeah, I want to listen your music.
Good. Eh? You saw already some? I can play some flute.
Uh,
What's your name?
Önder.
Eh?
Önder.
Onda.
Önder.
Onda.
Önder.
Onda.
Hard name ya.
Difficult.
Yeah.
Ini.
<laughs> Difficult. Your name?
Ini.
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 Ini. Nice to meet you, Ini.
Nice to meet you.
I want your flute.
Come on.
<laughs>
Epa, mi amigo.
Gracias. Ani. Gracias.
You're welcome.
Nice to meet you too. See you later.
Nice to meet you. See you later. Enjoy.
Enjoy.
Hola.
İşte Ani ile tanıştık. Ha, çaldı bir şeyler. Sanatına sağlık, ağzına sağlık. Eline koluna sağlık. Bu, bu, bu amcamız gibi Guillermo Tell. Guillermo Tell. Öyle gökleri işaret ediyor okuyla. Kim bilir e, ne zaferler kazanmış bir abimiz. <laughs> Ne zaferler kazanmış bir asker. Ne güzel kuşsun sen ya. Ne güzel kuşsun. Neydi? Sinek kuşu muydu bu? Ama çok büyük ya. Kanat çırpamıyor o kadar hızlı. Ne güzel bir aletmiş ya bu.
Bicicleta y la vaina prolongada.
Bisikleta?
Sí.
Hmm, tur.
Tour.
Nice. Gracias. Gracias amigos. Gracias. Bak ne güzel yapmış. Adam böyle turistik. Adam gezdiriyor böyle güzel. Seviyorum farklı şeyler. Yakalamışlar adamlar bir şeyleri. Çok güzel zambaklar mambaklar bir şeyler. Artık onun adı zambak mı bilmiyorum ama kadınlar beni bağışlasın bilmiyorum. <laughs> O ne lan diyecek. Adam daha zambağı bilmiyor.
Şimdi saat yedi oldu ve çoğu dükkan kapandı. Bunun nedeni de dünyada sekiz saatlik çalışma uygulamasını e, ilk kez e, devreye sokmuş olan ülke Uruguay. Burada da Uruguaylı sanatçıların, ressamların, şarkıcıların e, dünyaya iz bırakmış eserleri olan kişilerin e, imzaları var diyelim. İz bırakmış kişilerin imzaları var burada sokakta. Burayı da sizlerle birlikte gezelim. Dün biraz dolaştım, beğendim aslında. Bugün biraz daha tenha, çok kalabalık değil.
Esa niña, esa niña va a ser insoportable. Me imagino, la abuela, la, la, ¿sabe qué?
<laughs> Bizdeki gibi burada da var. Diyor ki porno filmasyon diyor bu adam diyor. <laughs> Ne çekiyorsun? Porno.
Tam göbekte atıyla heybetli bir Artigas heykeli. Artigas kim diye soracak olursanız abi giriyorsun Google'a yazıyorsun. Ee, ya da birazdan ben yazıp size anlatacağım. Aynı şekilde heybetiyle Plaza de Plaza de In, Independ Independencia.
Plaza Independencia. Independencia. Sí.
Plaza de Independencia.
Plaza Independencia.
Evet. Diş telleriyle nasıl Plaza de Independencia söylenmezi gösterdi bize. <laughs> Şimdi buranın çok güzel bir açısı var. Orayı yakalayıp size Uruguay anlatacağım.
yirminci yüzyıla gelindiğinde bin dokuz yüz elli dört ve altmış yedi yılları arasında İsviçre'yi kendine model alan ülke gelişmeye başladı. Güney Amerika'nın İsviçre'si denilebilecek kadar iyi bir ekonomisi ve sarsılmaz bir bankacılık sistemi var. Ekonomi Bakanı sadece adı rüşvet skandalına karıştı diye ertesi gün istifa etti. on beş bin kişilik bir ordusu var ve askerlik zorunlu değil. Müzeler, parklar, plajlar, kütüphaneler, aklınıza gelebilecek her yer, her şey tamamen ücretsiz, halkın kullanımına açık. Eşcinsel evliliğe izin veren dünyadaki üçüncü ülke. Kürtaj tamamen serbest. Marihuana yetiştirmek ve kullanmak Uruguay'da serbest. Yani nasıl anlatalım? Bu ülke, e, bu ülke biraz daha serbest bir ülke. Biraz daha rahat bir ülke. E, bizim ülkemize kıyasla biraz daha e, yaşam koşullarının yüksek, e, insanların daha mutlu ve özgür olması hedeflenerek bir taslak çizilmiş, ardından onu uygulamaya çalışmışlar. Durman gerekmiyor mu? Benim mi beklemem gerekiyor? Hangisi? Bir karar ver. Ben görevimi yaptım, elimi bastım buraya. Espere. Uzun tut diyor. Es, uzun. Allah abi ben görevimi yaptım. Tekme atayım. Teyze bakıyor ne yapıyor bu salak. Ha, yeşil yandı, ben basmasaydım elimi siz biraz zor geçerdiniz. Ne oluyor bakalım burada? Montevideo'nun plajları nasılmış? Uruguay bembeyaz kumsallara sahip ve halka tamamen ücretsiz. Tertemiz. Tek bir tane çöp yok. Helal olsun, buradan alkış. Alkışlar. Uruguay vatandaşlarına alkış. Şimdi nasıl geçsek oraya? Hayda, az kalsın skuterın altında kalıyorduk. Seni hiç sevmedim. Bak böyle mate, mate bardakları satıyor abi. Alo? Bien? Todo bien? Mesela burada kimsenin ağzında neyi desem oluyor anasını satayım diyecektim ki kimsenin ağzında sigara görmedim diyecektim.
Esime. Kimsenin ağzında da sigara görmedik hakikaten. Daha da ne yapıyorum? Buradaki son günüm. Çok çekecek bir şey de bulamadım açıkçası. Şimdi Plaza Independencia'ya gidiyorum. Bulunmaz mı diyeceksiniz. Belki de ben bulamadım. Mesela arkada De la República Üniversitesi var. Hemen yanında kütüphane var. Tam olarak adını bilmiyorum. Halk Üniversitesi. Kütüphanenin adı neydi ya? Kütüphanenin adını bulamadım ya. Beni bağışlayın ama. Aa, yazıyor. Bibli, Biblioteca National. Nacional. Biblioteca Nacional.
Atención.
Filmo, Filmo.
Ah, filmá, sí, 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 dale.
Filmas. Dayak yiyecektik ya. Bu da buranın en meşhur takımlarından bir tanesi. Futbol takımı. Basket. Basket takımı, futbol takımı. Hola bien. Bayan voleybol takımı. Aksesuarları. Sanırım Fernando Muslera bu, bu kulüpte oynuyordu. Muslera'nın kulübü. Sendefe. Galiba Muslera bu, bu takımda oynuyordu. Sanırım Montevideo'nun daha iyi bölgesine doğru ilerliyoruz. Aa, insanların şekli şemali bile değişti. Bakalım. Onlar bakıp bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Vlogger'ız lan işte, ne var? Vlogger'ız. Bunlar bak üstüme üstüme yürümeye başladılar. Evet. Neler dönüyor burada? Kettle'la Kettle'la duvar boyasının aynı yerde satılabildiğine inanabiliyor musunuz? Çok zaman zaman ilginç şeyler görüyorum ya. Ama burası bir Bauhaus olarak düşünmeyin yani. Böyle bir dükkan var. Çok iyiymiş. Bunu göstermem gerekiyor.
Böyle millet alabildiğine kilitlemiş. Buradaki amacı öğrenmemiz lazım. Ben çözdüm abi. Bir deli bir kuyuya taş atmış. Kesinlikle öyle bir hikayesi var. Hayatta inanmam böyle zımbırtılara. Bir deli hakikaten bir kuyuya taş atıyor. Zilyon tane insan gelmiş buraya kilit yapmış, bağlamış. Hangi inançla başlatıyorlarsa bunları. Böyle Buenos Aires'teki gibi burada martılar var, böyle skuterlar. Yine aplikasyon sayesinde aa, kilidini açıp yolunuza devam edebiliyorsunuz. Hiç kullanmadım, ihtiyaç duymadım. Yürümeyi daha çok seviyorum. Size şeyden bahsetmedim galiba. Yarın e, Kolonya'ya tekrar geri dönüp oradan feribotla Buenos Aires'e, sonrasında Rosario'ya, Rosario Che Guevara'nın doğduğu yer. Gitmeden baktım ama gitmeden baktım ama kapalı mıdır, açık mıdır bilmiyorum. Umarım orada onunla ilgili müze, sanat evi vesaire falan bulurum ve gezme fırsatı yakalarım.